Herkese merhabalar. Adana programını kısaca değerlendirmeye çalışacağım. Biraz zayıf bir program var. Yine de birim fiyatında 15 kuruş olduğunu da düşünürsek birkaç sürprizle bile tatlı bir ikramiye harçlık verebiliyor oyunlar. O yüzden önceliğimiz bulmak. İki bankolu bir tahminim olacak. Biri cazip sayılır. Bakalım başarılı olabilecek miyiz diyerekten lafı fazla uzatmadan kısa kısa 6 ayağı da değerlendireceğim. İkinci koşuyla başlayacak Adana'da altılı ganyan 4 ve yukarı İngilizler handikap 15 dişilere mahsus mücadele 1200 metre kum pistte gerçekleşecek. Koşuda 9 isim start alıyor. Günün en sürprize açık yarışlarından bir tanesi diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz. Burada 9 numara hariç geri kalan 1'den 8'e kadar tüm isimlerin şanslarının birbirine yakın olduğunu düşünüyorum. Yani bir isim ön plana çıkart derseniz açıkçası zor ama 2 numaralı Demir Ataş bir parça sanki rakiplerinden biraz daha önde gibi gözükse de dediğim gibi 8 de dahi 1'den 8'e kadar ben burada 8 ismi ayırmadan kuponumda yazacağım. Uzun uzun anlatıp da vaktinizi de almayacağım çünkü diğer ayakları biraz daha detaylı geçmek istiyorum. İkinci ayakta 5 yukarı Araplar mücadele edecek. Şartlı 3 mücadele 1300 metre kum pistte gerçekleşecek. Arkadaşlar burada cazip sayılabilecek bir banko önerim var. Burada şimdi diyebilirsiniz Deniz Şövalyesi var. Ne diyorsun, ne düşünüyorsun? Şimdi önce bu konudaki fikrimi beyan edeyim. Sonra bankomu değerlendireyim. Şimdi Deniz Şövalyesi normal şartlarda evet bu grupta kazanır. Peki neden Deniz Şövalyesi'ni önermiyorsun da başka bir ismi öneriyorsun diyecek olursanız da bu sorunun cevabı Deniz Şövalyesi'nin yani son yarışında çok vasat atları kolay geçti diyemiyorum. Yani en önemli sebebi bu. Yani o yarışı çok daha rahat kazanması lazım. Tuta tuta 10 boy yapması lazımdı o grupta. Yani ha düzelmişse gerçek Deniz Şövalyesi'ni bugün izletirse zaten kazanır. Öyle düşünüyorsanız kuponunuza ekleyebilirsiniz ama benim burada banko önerim son iki koşusunu gayet yeterli bulduğum 6 numaralı Kösef. Deniz Şövalyesi'ni bir kenara koyduğumuzda ben diğer rakiplerini geçebileceğini düşünüyorum 6 numaralı Kösef'in. Yani benim ilk banko önerim olacak ama dediğim gibi siz büyük oynuyorsanız veya bugün için artık farklı koşabileceğini düşünüyorsanız 7 numarayı ekleyebilirsiniz ama normal şartlarda ben Kösef'in son performanslara göre bu grubu geçebileceğini düşünüyorum. Fazla uzatmadan 3. ayağa geçelim. 4 yukarı İngilizler kısa vade 6 mücadele Halis Kökbudak koşusu 1400 metre kum pistte gerçekleşecek.
Şimdi burada çok seri bir Yıldızan var. Regardless hemen arkasında gidecektir. Nart'ın Kılıcı gene ön planda, ön tarafta gitmeyi seviyor. Yani ben Zolomom'u net favori olarak önereceğim. Ancak 4 tane de rakibi var. Zaten 6 isim start alıyor. Baktığım zaman 2 numaralı Regardless en ciddi rakip olacaktır. 6 ve 2 bende ön planda olsa da 1 numaralı Nart'ın Kılıcı, 3 numaralı Silver Cloud ve 4 numaralı Yıldızan'ı da yazdım. 5 isimle geçtim burayı. 6-2 dediğim gibi ben de ön planda, sonrasında 1, 3 ve 4'ü kuponlarınızda bulundurabilirsiniz. Deyip geldim günün 4. ayağına. Şimdi kısa vade 8 mücadele 4 yaşlı Araplar 1400 kum her yarışında bir acaba dedirtiyor ama Katıoğlu yine de kazanmayı başarıyor. Birkaç tane farklı rakibi var. Şöyle ki diğer gruplardan gelen, aradan gelen atlar var. Örneğin Derya Ateşi çok klasik bir isim. Ama işte aradan geliyor Kabakum, bakalım ne yapacak. Berke'nin kızı sanki o da bir parça sentetikte daha mı iyi çim pistte. Yine de kumda da fena koşmamıştı. Akdağ Fırtınası var. Onu da şöyle değerlendirebiliriz. Ön tarafta kabullendiği yarışta daha önce Katıoğlu'nu mağlup etmişliği var. O da bugün için bir kapalı kutu. Tüm bu bahsettiğimiz şeyler hepsi Katıoğlu'nun yarış içerisinde eksik koşmasının neticesinde ortaya çıkabilecek senaryolar. Yine misal yarış çok istediği gidişatta giderse Rockstar bir türlü geçemediği rakibinin bu kez en ufak bir hatasında Demirberk'e. Bunlar hep kafadaki soru işaretleri. Ama dediğim gibi yarışı yine net bir şekilde hata yapmazsa kazanmaya en yakın isim tabii ki 4 numaralı Katıoğlu. Diğer atları kısa kısa geçtim ama dediğim gibi bana göre en ciddi rakibi yine 2 numara Demirberk olacak. Sonrasında diğer saydığım atlarla burayı kapatabilirsiniz. Ben iki banko önereceğim için burayı kapattım. Ama hani küçük oyunlarda 4 veya 4-2 ön planda tutulabilir. Ama zaten burayı kapatsanız da benim önerdiğim oyunda 140 lira civarında bir şey tutuyor. Deyip geldim günün 5. ayağına. 3 yaşlı İngilizler şartlı 4 mücadele 1300 metre kum pisti. Arkadaşlar son koşusu bana göre buraya net şekilde yetecek 4 numaralı Mr. Jingles kazanması lazım. Yani çok etkileyici bir performans gösterdi. Yarış kum değil çim olsaydı ki kum sezonu kumda koşuluyor yarışlar. 2 numaralı Boran Net şekilde rakip olarak önerirdim. Ama hem arası olması hem yarışın kum pist olması beni 4 numaraya yönlendirdi. Kazanması lazım. 2 numarayı da takip edin. İyi bir tay. İyi yerlere gelecektir o da. Son ayağa geldiğim zaman 9 numaralı Revşi bir türlü kazanmayı beceremese de son 2 startı bu gruba yetecek seviyede. Koşunlar favorisi 5 numaralı Çatak Güzeli en az 9 kadar şanslı, 9-5 ön planda. Sonrasında 4 numaralı Biriban Kız rakiptir. Ve Ahmet Çelik tercihi önemli. At yazınca yazmadan olmaz. 9-5 sonrasında 4 ve 7 benim son koşudaki sıralamam. Altılı ganyan tahminim bu şekilde Adana için. Tahminlerimizin düzenli olmasını isteyen dostlar, tahminlerimizi beğenen dostlar beğeni tuşuna basmayı, kanalımızı önermeyi, abone olmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmasınlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Yarınki tahminlerim Bursa 2. Altılı Ganyan tahminim de Akşam Gazetesi'nde olacak. Oradan da okuyabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.